Merhaba arkadaşlar. Elis ile Melis isimli iki kardeş. Arkadaşlar, Elis'in bu torbadan çektiği top A numaralı, Melis'in bu torbadan çektiği top B numaralı olsun. Her biri çektiği topun üzerindeki sayı kadar paket hazırlıyor. O halde A tane paket hazırlayacak ve her bir paketin içinde de o kadar badem şekeri. O halde A çarpı A, yani Elis'in toplam kullandığı badem şekeri A kare tane, Melis'in kullandığı ise B çarpı B, yani B kare tanedir. Soruya bakalım. Elis'in hazırladığı paket sayısı Melis'in hazırladığı paket sayısından 3 fazla. Yani arkadaşlar A eksi B ifadesi 3'e. Şeker sayısı Melis'in hazırladığı şeker sayısından 33 fazla. O halde A kare eksi B kare ifadesi 33'e eşittir. A kare eksi B kare ifadesini biz A eksi B çarpı A artı B olarak yazabiliriz. 33. A eksi B arkadaşlar 3 olduğuna göre 3'ü ne ile çarparsak 33 eder? 11 ile. O halde A artı B 11 eşit. Soruya baktığımızda arkadaşlar numaraları toplamı A artı B'ydi. O halde cevabımız 11, yani D seçeneğidir. Başarılar.